Hiç arkadaşım yoktu daha önceden.
Pandemi günde bile yalnız bırakmıyor beni. Unutmuyor da.
Merhabalar, ben Özcan. Covid-19 pandemisi nedeniyle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kısıtlamalar yaşıyoruz. El Birliği ile e-Buddies yazılımı adında bir online arkadaşlık programı hayata geçirmeye çalışıyoruz. Buddy'lerimizi, özel bireylerimizi, arkadaşlık kurmak isteyen tüm gönüllüleri bu yazılıma destek vermeye davet ediyoruz.
Ben Ruhat Kılıç, 7 Haziran 1997 Bergama'da doğdum. Ben de Bakırçay Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri mezunuyum. Bergama Belediyesi'nde çalışıyorum. Mutluluk demek, arkadaş canlı demek, sosyalleşmek demek, dostluk demek, birbirimizi tanımak demek, görmek demek.
Arkadaşım deyince kim aklına geliyor Ruhat?
Funda Başar ve Afra İnce.
Bunlar Best Buddies arkadaşların.
Best Buddy arkadaşlarım. Yalnızlık hissettim. Biz birbirimizi görüşememenin üzüntüsünü yaşadım.
İrem Keskin. Puzzle yapıyorum. Televizyon bakıyorum. Kartı vakit geçiriyorum.
Senin için arkadaş ne demek?
Yanımda arkadaş olmak çok güzel bir şey. Çok mutlu ediyor. Hiç arkadaşım yoktu daha önceden. Şimdi oldu. Çok heyecan oldum. Çok sevindim. Mutlu oldum.
Kızımın güzel arkadaşları oldu Best Buddies'te. Ama buluşmaları, görüşmeleri tabii ki de yarım kaldı. Bundan bayağı bir üzüntü duydu kendisi. İrem Nur bir arkadaşınla düşünelim, haftaya bir buluşması var. O bir hafta İrem Nur'un heyecanı hiç kaybolmuyor. Bu biz yani aile olarak bunu gözlemliyoruz ve çok mutlu oluyoruz. Neden yani tabii ki de bu dijital platformda tabii ki de istiyoruz. Çocuğumuz arkadaş edinsin, sohbet etsin, muhabbet etsin. Çünkü başka arkadaşı yok.
Ben İzmir Bergama'dan Kızılavlu'nun önünden sesleniyorum. Bütün hepinizi e-Buddy'ye davet ediyorum.